Kim gelmiş? Biz de Hacer'le oynayacağız. Gel Hacer.
Önce hoca nikahı kıyılacak.
Cemal, Hacer. Böyle buyurun hoca efendi.
Bekir ağa, İznin olursa şu meydanda bir türkü söyleyip gideceğim.
Ama...
Ayşe ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun, delirdin mi sen? Yapamayacağım Ayşe, yapamayacağım. Dur. Dur Zeynep.
Nereye gittin?
Ee, yan komşuya. Dua yırtılmış da onu diktirecek.
Bugün için mi verdin bu bedeni? Bu vicdan mı, insanlık mı, töre mi? Ne zalim adetiniz var ya Rabbi, miras kavlettiler bana yengemi, oy oy. Ölmem mi beni taşlara vurun, tabuda kanım sürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Oy oy. Fark eder mi ha yengemmiş ha bacım, yatağında nasıl yatam kardeşim?
Ne zalim adetiniz var ya Rabbim, töreymiş yengemi alacakmışım oy oy. Ölmem mi beni taşlara vurun, tabuda kanım sürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün oy.
Ey ahali! Size bir diyeceğim var. Ey cemaat! Nikahtan vazgeçtim.
Tövbe ya Rabbi. Bin kere tövbe. Bin kere tövbe. Kızım affet yavrum. Sen artık bu evin gelini değil, kızısın yavrum. Affet bizi. Ne ettiysek bebelerin iyiliği için ettik. Senin iyiliğin için ettik kızım.
Anam. Cemal, koş Cemal, koş Zeynep'e yetiş.
Sağ ol Arif. Sağ ol.
Eyvallah arkadaşım. Töre beni de yengemi de yaktı yıllar önce. Yüreğim öyle yandı ki başka yürekler yansın istemedim.
Arkadaşım.
Amca. Zeynep ablaya benimle evlenir misin mi diyeceksin?
Hı hı.
Al o zaman. Koş hadi koş. <laughs>
Arif Ozan, gönlüne zeval gelmezse hele şu türküyü bir kere daha söyleyiver. Belki başkalarının dili de kilitlenir. Töre diye kendi evlatlarının başını yemesin kimse.
Canım, canım kızım benim.
Bugün için mi verdim bu bedeni? Bu vicdan mı, insanlık mı, töre mi? Bugün için mi verdim bu bedeni? Bu vicdan mı, insanlık mı, töre mi? Ne zalim adetiniz var ya Rabbi, biraz kavlettiler bana yengemi, vah vah.
Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Ölmem mi beni
Ah Cemal.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Bugün için mi verdin bu
Beta Taç Yaprak Yeni Türkçe.